Çok sevgili YouTube, bugün oyunun ismine bakayım, sonra tekrar açayım. Çok sevgili YouTube, bugün Enes Aşko ile birlikte Don't Mess with Nanny oyunumuzu oynayacağız.
Oyun adı öyle değil Bilal.
Oğlum Don't Mess with Nanny yazıyor bende, beni çıldırtma.
Don't mess with nanny işte.
Don't miss işte, miss miss değil mi miss?
Don't mess mess.
Çok sevgili YouTube.
Başladım.
Dur, girmedim daha, dur. Ya yeter ya. Allah kahretsin, bir YouTube'a gireceğim ya. Çok sevgili YouTube, bugün Enes Aşko ile birlikte Don't Mess With Your Nanny, işte bu oyunu oynayacağız. Allah da cezasını vermesin ya. Oyunun ismini bir söyleyemedim. Oyunda roleplay'li bir şekilde Enes Aşko ile bir babaanne bir çocuk olarak oyunumuzu oynayacağız. Evde kalan bir yalnız çocuğumuz var. Annesi gittikten sonra babaannesiyle birlikte kalıyor. Bu evde neler olacağını birazdan izleyerek göreceksiniz. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için çan açmayı unutmayın. Sağ alt köşede de chatimizin size bol bol selamları var. Hepinize iyi seyirler ve bu saniyeden sonra kameramız bir ufak bir süre kapanmak zorunda. İyi seyirler. Hadi bakalım. Kapattım. Chat'i de şöyle bırakayım size.
Ne? Babaanne! Babaanne!
Yavrum.
Oyun oynayalım babaanne.
Yavrum sen ne yapıyorsun burada?
Babaanne benimle oyun oyna. Canım sıkıldı.
Ben seni yatırmaya götürmemiş miydim? Ben nasıl eğileceğim seni kucağıma alamıyor mu?
Ben öyle oyun istiyorum ben babaanne.
Ah tek oğlum bir şey oğlum bir şey diyeceğim Enes.
Anahtar var. Babaanne. Babaanne anahtar buldum anahtar.
Bu frikik veriyor Enes.
Babaanne. Senin popon neden kocaman?
Bu seni hiç alakadar etmez. Gel buraya. Gel buraya oğlum, bir yatıracağım seni ya.
Babaanne.
Ya seni bir yatıracağım, gel. Eğim. Eğim al.
Babaanne bir saniye ya.
Gel buraya.
Ya babaanne.
Ya lan bırak o sopayı elinden çabuk. Yakacağım bizi.
Babaanne.
Eğilemiyorum.
Babaanne.
Babaannene vurdun, seni sürtük.
Babaanne ne oldu, bayıldın mı?
Seni sürtük.
Tansiyonu düştü babaanne.
Gel buraya seni ufaklık.
Bana ne, oynamayacağım ben. Oynamayacağım ben bana ne.
Ben seni niye elime alamıyorum?
Babaanne yapma. Babaanne. Babaanne gözlerim yanıyor babaanne. Babaanne gözlerim.
Zor.
Babaanne. Babaanne dur vurma.
Ben seni yerime alıp götüremiyor mu ya?
Babaanne bir dur ya. Bir eğlenelim babaanne ya.
Nereye gittin?
Allah'ın cezası kadın ya.
Oğluşum. Oğluşum neredesin oğluşum? Oğluşum annen eve gelecek.
Bir rahat bırakmadı kadın.
Annen eve gelecek birazdan. Buraya gel çabuk. Annen eve gelecek çabuk. Annene ben ne hesap vereceğim? Neredesin? Neredesin?
Anne.
Oğlum. Dur bir dakika. Dur geldim. Ha, bir oyunum düştü. Neredesin oğlum? Oğlum neredesin? Torunum.
Anne.
Torunum.
Babaanne sana su getirdim babaanne.
Bak. Bak senle gel.
Babaanne mutfaktayım babaanne.
Senle gel bir televizyonda dans edelim. Bak.
Babaanne ben aşağıdayım.
Oğlum. Evimiz çok büyük. Aa, bu anahtarlar ne?
Babaanne.
Aha buldum seni.
Babaanne. Sana su getirdim babaanne.
Lan aşağı kırıldı. Ayağım kırıldı. Aa, benim en sevdiğim ayağım kırıldı.
Babaanne. Sana su getirdim babaanne. Yakala. Ha!
Ya inanılmaz. Ayağa kalkamıyorum.
Babaanne.
Bir şey diyeceğim. Senin görevlerin var bu arada. Onları yapman gerekiyor.
Evet, beni duyuyorsun değil mi sen şu an?
Duyuyorum duyuyorum.
Tamam. Bir şey diyor burada. Dur bakayım. Dans at the TV.
Dans mı edeceğiz babaanne?
Dur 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 dur.
It's all about humanity.
Babaanne. Kocaman kalçalarım var babaanne. Oh babaanne. Oh, oh, oh. Çılgın babaanne. Göster bana hepsini babaanne.
It's all about humanity.
Gel buraya.
Babaanne.
Bu müziği kapatamıyorum lan. Ha. Babaanneye bak be.
Babaanne bana su verir misin babaanne?
Sana neden su vereyim? 2 saattir seni almaya çalışıyorum elime.
Babaanne. Sen bana tekme atmaya mı çalıştın?
<laughs> Oğlum çocuğa ne yaptın? Allah kahretsin.
Babaanne. Babaanne.
Lan çocuk öldü.
Babaanne.
Öldü çocuğu. Çocuğun haber defterini kapattım.
Babaanne.
Allah kahretsin.
Babaanne bırak beni babaanne.
Yavrum ayağım kaydı yavrum, ayağım kaydı. Benim ayağım sen.
Babaanne bırak beni babaanne. Anne, anne. Babaanne. Bırak beni babaanne. Lanet olası kadın.
Şimdi beni bırakıyorsun ve ben suya çıkıyorum. Aha, sularım neymiş bu? The followers one watering.
Babaanne.
Güzel, yeni görevimi yapacağım. Beni sal çocuk. Beni sal.
Yeni oyuncak buldum kendime. <laughs> Babaannem çok beğenecek bu oyuncağımı. <laughs>
Oğlum benim ayağım tutmuyor, aşağı düşüp düşüp duruyorum ya.
Babaanne yeni oyuncağıma bak.
Ya bir git. <laughs> Oğlum nereye çıktın Allah kahretsin.
Aa babaanne. Babaanne. Babaanne bir şey gösterecektim sana. Babaanne. Bu ne?
Efendim yavrum, efendim.
Elimdeki ne babaanne? Elimdeki ne?
Elindeki ne?
Elimdeki ne babaanne? Bununla ne yapılıyor?
O tabanca, onu çabuk.
Bununla ne yapılıyor?
Onu çabuk bırak.
Aa, babaanne. Babaanne ne yaptın bana babaanne?
Onu bırak dedim sana.
Ayağım bacağım tutmuyor.
Ben seni nasıl alacağım oradan?
Babaanne.
O çabuk tabancayı elinden bırak.
Beni buraya nasıl attı yayın?
<laughs>
Babaanne.
Oha oha! Babaanne tabanca en sevdiğim gözümde o benim.
Bunu yapmayacaktım babaanne. Seni öldüreceğim. <laughs>
Ben yeni görevimi anlamadım çocuk. Bana yeni görevimi götür.
Babaanne. Senin görevin ne?
Deep water, çiçekleri sula diyor. Çiçekleri nasıl sulayacağım ki? Suyum yok. Aa, elimde su varmış, tamam.
Ne? Babaanne.
Ya gel buraya, bırak artık oyuncakları.
Bak elimde bir tane şişe var. Babaanne. Bırak beni babaanne. Babaanne bu elimdeki var ya bu elimdeki. Sana gelsin. <laughs>
Evet, bana vurdun mu sen? Seni gelince annene söyleyeceğim.
Lanet olası babaanne. Koca poponu çek önümden.
Bırak da çiçeklerimi sulayayım.
Babaanne kalkamıyorum babaanne. Babaanne sıkıştım. Kusacağım babaanne.
Çiçekleri gel sulamama yardım et çabuk bana. Bana gel ve çiçekleri sula.
Geliyorum babaanne. Oo be.
Birazcık işe yara be. Anca oyun iste.
Babaanne ben sana hediye getireceğim. PlayStation alacağım mı bana? Bize taş. Babaanne. Ne yaptın bana babaanne?
Kalk ayağa. Kalk ayağa. Seninle şimdi futbol oynayacağız.
Lanet olası kadın.
Seninle şimdi futbol oynayacağız.
<laughs> Babaanne.
Gel buraya.
Oynayalım babaanne.
Gel dur bakayım. Bak şimdi.
Nasıl oynanıyor babaanne?
Bak şimdi karşıdaki kapıyı görüyor musun? Evlat.
Evet.
Aa, babaanne!
Gol!
Babaanne! Babaanne! Ne yaptın babaanne? Lanet olası kadın. Seni kemiklerini kıracağım. Lanet olası beni sinirlendirdin.
Bana çiçeğimin yerini göster.
Gözlerim kıpkırmızı oldu. Benim artık gözlerimi kararttın. Yaşım gitti, ömrüm geçti, ömrüm.
Bak burada bir tane çiçek var.
Babaanne.
Çiçeği sulamamız gerekiyor.
Babaanne, sen var ya sen. Sen adama tersten at sürdürürsün babaanne.
Neredesin o evlat? Evladım neredesin artık? Uyuma vaktin gelmedi mi senin? Gel seni duş aldıralım.
Uyumayacağım, bana ne? Uyumak istemiyorum.
Uyuma vaktin geldi, annen gelince bana kızacak ya.
Bana ne? Kızsın, beni ilgilendiriyor mu? Bana ne?
Annem dedi ki uyut onu dedi. Uyut onu dedi, artık uyuman gerekiyor.
Babaanne sen benim arkamdan iş mi çevirdin? Gel bakayım buraya. Aa, bu tabancayı tutamıyorum ben. Böyle olmuyor babaanne.
O tabancayı elinden bırak çabuk. Bir daha eline kötü kötü şeyler almayacaksın.
Tabanca olduğunu yeni öğrendim. <laughs>
Duydun mu beni evlat?
Tamam babaanne, tamam.
Yoksa
Aa, babaanne.
bu yumruğu yersin.
Diyaframım babaanne. Nefes alamıyorum. Babaanne.
Gel buraya. Seni bir ısıtalım.
Babaanne git buradan. Cadolas kadın. Git buradan. Lanet olası.
Sen oraya nasıl giriyorsun, ben giremiyorum.
Giremedim mi koca popolu? <laughs>
Sığmıyorum oraya. Seni annen gelince şikayet edeceğim.
Sen anca popo büyütürsün. Giremedi ki, giremedi ki.
Seni birazdan alacağım evlat. Bak burası yatağım, ben biraz uyuyacağım artık, beni bırak.
Uyurken ben de bir şeyleri karıştırayım. <laughs> Ateş var, ateşle oynarım. <laughs>
Ateşle oynama. Ateşle oynama.
Ateşle oynayacağım. Ah. Anahtar.
Bütün her tarafı kıyafetlerini bırakmış annen. Annen tüm her yere kıyafetlerini bırakmış. Bıktım bu kadından artık.
Annemle öyle konuşamazsın lanet olası babaanne.
Annen tüm her tarafa kıyafetlerini bırakmış. Babandan da nefret ediyorum.
Mutant göğüslerine her yere yatıyorsun.
Onların evlenmesini hiç istememiştim aslında.
Ne yapıyorsun kadın?
Ama annen zorla evlendi. Ve senin gibi bir çocuk oldu sonra.
Çok da iyi etmiş yani. Sana mı kalacaktı babaanne? Sana mı kalacaktı?
Senin gibi bir çocuğu ancak o babadan anne yapabilirdi zaten. Bu kadar yaramaz bir çocuk olamaz be.
Babaanne kafanı kıracağım şimdi. Çok konuştun sen. Oh, oh.
Gel buraya yaşlı kadın. Çekicim gitti. Hayır.
Odadayım, buraya gel.
Olamaz.
Gel sana parfüm sıkacağım, gel.
Gelemem babaanne. Babaanne gelemem. Gelemem. Özür dilerim.
Ehe.
Babaanne. Çok tehlikeliyim.
Evi temizleyeceğim.
Çok tehlikeliyim.
Aa, düştüm buraya gel. Ayağım takıldı, merdivenlerden düştüm. Aa!
Ben ayağım kay düş. Sonra bize nan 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 yap. Oldu mu böyle? He? Şişko kadın.
Bak mutfağı temizleyeceğim. Annen yemek yapmış dün. Hiçbir şekilde mutfağı temizlememiş.
Babaanne. Bir şey diyeceğim. Bana kızıyor musun?
Hayır, seni çok seviyorum.
Yalancı. He?
Bak mutfağı temizliyorum.
Lanet olası. Kaç beden sütyen giyiyorsun sen öyle?
Buraya gel çabuk.
Maşallah.
31.
SC SC.
Ya zor.
<laughs>
Mutfağı temizliyorum. Beni rahat bırak. Mutfağı temizledikten sonra seninle ilgileneceğim.
Babaanne. Babaanne.
Efendim torunum, efendim.
Dedeme ne oldu? Dedem nerede?
Deden beni bir kadınla aldattı. Aynı damadım gibi. Senin baban da böyleydi.
Yalan söylüyorsun.
Biz bu erkeklere bir günde küsmedik.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Yalan. Sen beni kandırıyorsun kadın. Delirttin beni. Çıldırdım lan.
Senin baban da hep böyleydi.
Bu yaşımda var ya içim öfke doldu kadın. Bu yaşımda içim kuduruyor kuduruyor. Sen var ya sen.
Neredesin?
Sen annemle babamın arasını bozdun namussuz. Sen var ya araya girdin her şeyi mahvettin ya. Seni ben öldüreceğim.
Nereye gittin? Buraya gel artık. Yatma vakti geldi. Saat oldu 12. Seni gördüm.
Babaanne.
Gel buraya. Kaç.
Babaanne nasıl kaçarsın ya? Bıçağı sana attım ben. Hayır. Hayır lanet olsun gelme buraya. Gelme. Beni yakalayamazsın ki. <laughs>
Küçük odalara girerek benden kaçacağını mı düşünüyorsun? İçeriye parfüm bırakacağım.
Yakalayamazsın ki. <laughs> Babaanne. Babaanne. Babaanne.
Ben bir sigara içeceğim.
Babaanne. Babaanne kakam geldi. Kakam geldi babaanne. Kakam geldi. Kakamı yapacağım. Kakam. Babaanne. Babaanne ne yapıyorsun bana babaanne? Kakam geldi.
Parfüm sıktım sana, parfüm.
Kakam geldi. Her an sıçabilirim babaanne. İçimde çok büyük şeyler var. Görmeni istemem açıkçası.
Sen bebek değil misin evladım? İçinde nasıl büyük şey oluyor ya?
Babaanne bağırsaklarım büyük benim bağırsaklarım.
Gel seni tuvalete götürelim.
Babaanne çıkamıyorum, beni kaldır buraya. Babaanne.
Neredesin?
Babaanne. Tuvaletteyim babaanne.
Geliyorum, bekle.
Babaanne beni çıkartır mısın? Beni çıkamıyorum. Beni kaldır. Beni kaldır oraya. Aa, babaanne.
Çıkartamadım ki. Bak şimdi dur.
Ölüyor babaanne. Ölüyorum babaanne. Ne yaptın bana babaanne?
Seni duşa sokacağım, bekle. Bekle şimdi seni duşa sokacağım.
Babaanne.
Ha, ya.
Babaanne.
Pardon olmadı, dur dur.
Vurma artık kadın. Lanet olsun. İçine ne girdi senin öyle?
Dur gel buraya, gel buraya.
Gelme buraya.
Seni duşa sokacağım, gel.
Senin işini bitireceğim şimdi. Babaanne. Babaanne.
Gel gel gel.
Babaanne.
Bekle dur dur.
Şaka yapıyordum. Vallahi şaka yapıyordum babaanne. Bir şey demedim, kötü bir şey demedim.
Dur duşun içine sokacağım seni, dur gel buraya gel.
Ben girdim. Girdim babaanne. Yıka beni. Yıka beni babaanne. Babaanne. Yıka beni. Oh, oh.
Tamam şu an yıkandın artık.
Baba. Oh.
Bak benim yeni görevim.
Babaanne. Allah. Allah babaanne. Babaanne. Pipime vurdum babaanne.
<laughs> Ya Allah cezanı.
Çok acıyor babaanne.
Senin şu bebek şeyini arıyorum. Nerede o? Parentin nerede? Parentin.
Babaanne.
Efendim evladım, efendim.
Sen neden beni vurdun?
Ben sana vurmadım ki evladım. Ben seni sadece seviyorum.
Neden böylesin?
Ben sadece seni seviyorum.
Babaanne.
Efendim canım benim. Yavrum.
Sen sevgi nedir bilir misin babaanne?
Onun da en kralını biz yaşadık yavrum. Onun da en kralını biz yaşadık.
Aga be babaanne. Bir tane sigara ver de içelim ya. Ya karşılıklı ama.
Ben şu an ananı arıyorum. Ananla konuşuyorum. Yeter.
Hayır, hayır annemi çağırma. Lanet olsun. Anne vallahi yapmadım. Anne vallahi yapmadım. Bir daha yapmayacağım anne. Anne, ama anne yapmam. Anne yapmayacağım bir daha babaanne. Allah belanı versin yaşlı kadın. Senin gibi babaanne olmaz onunla.
Ah lan.
Anne. Bir daha vurma.
Hadi şimdi ben çocuğum, sen babaannesin.
Evet ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum Bilal.
Söyle canım.
Ben dede gibi olayım, anladın mı? Neni değil de.
Tamam olur. Ben de kendimi çocuk yapayım.
Ben dede gibi olayım.
Hemen. Oy. Neredeydi bu?
Hop tamam.
Değiştim ben.
Değişti mi? Hadi o zaman ben de seçiyorum.
Değiştim. Sesini daha da inceltsene.
Nasıl daha incelteceğim? Şu an ince değil mi?
Yok. Çocuk sesini al bir. Baby sesini.
Şu andan baby nerede?
Baby aldım. Şu an baby'de.
Heh. Bilal bir de kapanış alsana eğer almadıysan öyle.
Neyi alayım?
YouTube kapanışı.
Diğerini de alırız. İki tane mi çekelim? Dur tamam o zaman.
He, iki tane yapacağız bunu. İki ayrı olacak ya.
Tamam.
Ben de hızlıca bir lavaboya gidip geliyorum.
Okey. Hemen kameramı açayım. Setimizi şöyle yanımıza alalım ki gözüksün. Çok sevgili YouTube. Birinci bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Enes Aşko ile birlikte. Birazdan ben çocuk olacağım. O babaanne olacak. İkinci bölümde böyle olacak. Eğer beğendiyseniz ikinci bölümü birazdan izlemeye gidebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sonra yorum atıp çan açmayı, diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.